Hepinize tekrardan merhabalar. Ee, bugünkü konumuz taban aritmetiği. Çok basit bir konu. Basit olduğu için de YÖS'te çok çıkmaz. Ee, mantığını bir kere kavrayınca bir daha ömür boyu unutamayacağınız bir konu ve çok mantıklı bir konu. Yani ezbere dayanan bir şey yok. Direkt mantığı çok rahat bir şekilde oturtturabiliyorsunuz. Ee, ayrıyeten map, e, şey okullarda öğrenebileceğiniz bir konu değil. Çünkü Y K S'ye girenlerde vesaire bu konu yok. Ee, o yüzden çok uzatmadan lafı başlayayım işte. Kısacası bunlar. <laughs> Şimdi normalde bizim kullandığımız taban onluk taban. İşte yedi yüz kırk beş diye belirttiğimiz bir sayı aslında onluk tabandaki yedi yüz kırk beş. Bu onluk taban dediğimiz şey e, bizim basamak değerlerimizi gösterir aslında. Mesela şimdiki buradaki e, kalemimi değiştireyim. beşe, buradaki beşe e, beş çarpı on üzeri basamak değeri kaçtır bunun? Virgülden bir öncekine on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki. Yani burası on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki. Basamak değerine bakıyoruz. Bu birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bu tarafta sıfır virgül işte x, sıfır virgül sıfır x. Bunu nasıl belli ederiz? beş çarpı on üzeri eksi iki şeklinde. Bunu nasıl belli ederiz? Sayının kendisi çarpı basamak değeri. Basamak değeri ne bunun? Eksi bir. Virgülden e, sağ tarafta kalanlara, virgülün sağında kalanlara eksililer veriyoruz. Eksili, üstleri eksili olacak. Virgülün bu tarafından başladığımızda ise birler basamağına yedi çarpı, yani sayının kendisi çarpı on üzeri sıfır ile başlıyoruz. on üzeri sıfır ile başlıyoruz. Şimdi, şimdi mantığını oturtturacağım. Önce nasıl yaptığımı anlatayım size. Bu dörde ne diyoruz? Sayının kendisi çarpı basamak değeri kaç? Burası on üzeri sıfır, on üzeri bir. Yani bir e, onlar basamağı. Onlar basamağı. Çarpı burası da bir çarpı sayının kendisi çarpı on üzeri e, kaç oluyor? sıfır, bir, iki. iki yani yüzler basamağı. Şimdi mantığını oturtturacaksınız. bir çarpı onun karesi yüz etti. Değil mi? E burasının değeri kaç? Sadece burasının yüz. Zaten burasının değeri yüz. Şimdi buraya bakıyoruz. Burasının değeri de dört çarpı on üzeri bir yani kırk. Burasının değeri kırk mı? Evet kırk. Şimdi buraya bakıyoruz. Birler basamağında bu. Ee, şu virgülden bir öncekine. Birler basamağında yedi çarpı on üzeri sıfır yani on üzeri sıfır bir eder. Burası yedi. Etti mi yedi?
Etti yedi. Şimdi buraya bakıyoruz. bir çarpı on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir ne demek? bir bölü on. bir bölü on çarpı bir on. Ay bir bölü on. Şimdi buna bakıyoruz. Ee, hatta bunu açayım ya. bir bölü yüz demek bu. Bunun da sonucu beş bölü yüz oldu. Şimdi bunların bir de değerlerini yazalım. sıfır virgül sıfır beş olarak yazılır bu. Bunun değerini yazalım. sıfır virgül bir olarak yazılır bu. Bunun değeri zaten yedi. Bunun değeri kırk, bunun değeri yüz. Şimdi biz bunların hepsini topladığımızda bu sayıyı veriyor ama bize veriyor. Yani aslında taban aritmetiği o sayının basamak değerlerini göstermek demektir. Sorulara geçtiğimizde ben böyle yavaş yavaş hem konuyu anlatacağım hem soruları çözeceğim. Göreceksiniz çok basit bir konu. Evet, ikinci bir kuralımız da şu. Sayılar tabandan daha büyük veya tabana eşit olamaz. Taban dediğimiz şu, sayılar da işte şu parantezin içindekiler. Taban dediğimiz bu. Şimdi bunun mantığı nereden geliyor? Mantığını hemen açıklayayım. Mesela yüz kırk dokuz yazdığımızda ve bunu onluk tabanda yazıyoruz tabii ki. Onluk tabanda bunu yazdığımızda dikkat ederseniz ondan büyük bir şey yazamıyoruz biz sayılarda. Ona eşit de yazamıyoruz. Yani e, mesela sayılarda maksimum e, belirtebileceğimiz şey dokuzdur. Maksimum belirtebileceğimiz şey dokuzdur. on gibi bir rakamımız var mı? Yok. on gibi e, veya ondan büyük bir rakamımız var mı? Hayır, yok. Bunu zaten belirtemeyiz. Okey mi? Okey. Şimdi bunlarda da aynı mantık. yedi tabanında olan bir şeyden daha büyük bir şeyin olması hatadır. Olmaz, öyle bir şey olmaz. Şimdi bize de maksimum A'yı soruyor burada. E ben ne dedim? A kesinlikle kesinlikle yediden küçük bir şey olmalı. Ee, ve e, yediye de eşit olmamalı. O zaman maksimum A'mız ne olur? altı. Bunu da anladık. Evet, şimdi bir soruyla daha karşı karşıyayız. İkilik tabanda e, bin on bir yazılmış. E, X yani bize onluk tabana dönüştürmemizi istiyor. Bu ifadeyi onluk tabana dönüştürmemizi istiyor. Biz bu ifadeleri nasıl onluk tabana dönüştürüyoruz? Hatırlıyor musunuz? Ben size videonun ilk başında yüz kırk yedi virgül işte bir şey bir şeyi e, onluk tabanda açmıştım. Aynı o şekilde dönüştüreceğiz ama bu defa hani on üzeri eksi iki, on üzeri eksi bir şeklinde gidiyordu ya. Buradaki on o onluk tabandan kaynaklanıyordu. Burada ise biz onu iki yapacağız. Yani şu on yerine iki yazacağız.
Hemen göstereyim. Şu sayının kendisi çarpı hangi tabanda? Orada onluk tabanda kullandığımız için ondu. Hangi taban? Tabanın işte sıfırıncı kuvveti. Virgül burada sayarsak yani sıfırıncı kuvveti. Sonra bir çarpı ikinin birinci kuvveti. sıfır çarpı ikinin kaçıncı? İkinci kuvveti. bir çarpı yani sayının kendisi çarpı ikinin sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. ikinin üçüncü kuvveti. Hangi tabanda oluyorsak onun üst kuvvetlerini arttırıyoruz. Yani onun üzerinden gidiyoruz. Şimdi bu kaç oldu? bir. Bu kaç oldu? iki. Bu kaç oldu? sıfır. Bu da sekiz etti. Şimdi bunların hepsini topladığımda sekiz, dokuz, on, on bir. Bunların hepsini topladığımda bana onluk tabandaki değerini veriyor. Bunların hepsini topladığımda bana onluk tabandaki değerini veriyor. Yani şöyledir. X'imiz de buradan on bir çıkar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldığını düşünüyorum. Devam. Şu ana kadar anlattıklarımla bu soruyu çözebiliyor olmanız gerek arkadaşlar. Videoyu durdurup çözün. Hatta size ipucu vereyim. İkisini de onluk tabana çevirin. Birbirine eşitleyin. Bu kadar. Ben çözmeye başlıyorum. Şimdi ne demiştik? Birler basamağında sayının kendisi çarpı yedinin tabanın sıfırlısı. Onlar basamağında e, sayının kendisi çarpı yedinin birinci kuvveti. Bu da yüzler basamağında sayının kendisi çarpı yedinin karesi. Bunu, hatta bunu direkt çözelim. Kaç oldu? üç. Kaç oldu? yedi kere beş, otuz beş. Kaç oldu? kırk dokuz A. Tamam. Bunu bulmuş olduk. Şimdi buna bakıyoruz. Sayının kendisi dört çarpı beşin sıfırıncı kuvveti. Sayının kendisi çarpı beşin birinci kuvveti. Sayının kendisi çarpı beşin ikinci kuvveti. Sayının kendisi çarpı beşin üçüncü kuvveti. Şimdi kaç oldu burası? dört. Şöyle yazayım. dört. Kaç oldu burası? beş. Kaç oldu burası? yirmi beş A. Burası kaç oldu? yüz yirmi beş. Hepsini toplayalım. dokuz etti. dokuz, yüz yirmi beşe dokuz ekleyin. yüz otuz dört artı yirmi beş A Eşittir. yirmi beş A eşittir. Burayı toplayalım. otuz sekiz artı kırk dokuz A. Ee, şimdi yüz otuz dörtten otuz sekiz çıkarırsak doksan altı. doksan altıdan e, şu yirmi beşi de bu tarafa atalım. doksan altı eşittir yirmi dört A. A'mız da buradan doksan altıyı yirmi dörde bölersek A'mız da buradan dört çıkar. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten basit bir konu. Devam edelim. Şimdi onluk tabana çevirmeyi biliyoruz ama onluk tabanda verilen bir şeyi nasıl farklı bir tabana çevireceğiz onu göstereyim. Evet. Onluk tabandaki sayıyı çevirmek istediğimiz taban sayısına bölüp bölüp duruyoruz. En sondaki bölüm birinci basamağı, bölme işleminin kalanları ise sağdan sola yazılır. Ne demek istiyor bu kız? Hemen örnekle açıklayayım. Şimdi bize on tabanında yüz on bir vermiş. Hatta on tabanında yazmasına bile gerek yoktu aslında ama soru gereği yazmışlar. Neyse. Yani her şöyle de olsa aynı anlama gelirdi. Şurada direkt yüz on bir de yazsa aynı anlama gelirdi. Ee, on tabanında yüz on bir vermiş ee, ve bize de bunu beş tabanına çevirmemizi istiyor. Hemen başlıyoruz. Şu cümleye göre yapıyorum. yüz on biri yazdım buraya. Ne yapıyorduk? Çevirmek istediğimiz taban sayısına, çevirmek istediğimiz tabana, hatta tabana yazabilirim. Neyse, çevirmek istediğimiz taban sayısına bölüp bölüp duruyoruz. Kaça böleceğim? beşe böleceğim. Ee, on birde kaç tane beş var? iki tane beş var. on. on birde kaç tane beş var? iki tane var. on. Kaç kaldı? bir kaldı. Böl, bölme, bölme işleminin şu tarafına geçtik. Bölüm. Bölüm kısmına. Bu bölüm kısmında tekrar devam ediyoruz. Sürekli bölüm kısmından devam edeceğiz. Ta ki bölünemeyene kadar. Ta ki bölünemeyene kadar. beşe böldük. Kaç kere var? Ee, dört kere var. yirmi. Kaç kaldı? iki kaldı. Şimdi en sonundaki bölüm birinci basamak. En sondaki bölüm ne? Şurası değil mi? Bölüm kısmı, en son işlemin bölüm kısmı birinci basamak. Yani dördü birinci basamağa yazıyorum. Sonra bölme işleminin kalanları ise sağdan sola yazılır. Yani şu şekilde yazacağım şimdi. Kalanlar da bunlar. Kalanlar bunlar. Sonra ne geliyor? iki geliyor. Sonra ne geliyor? bir geliyor. Yani aslında cevabımız bu. X'imiz şu. Şimdi bakalım sağlamasını yapalım. Doğru mu yapmışız? Şu bir, yani sayının kendisi çarpı beşin sıfırıncı kuvveti. Şu iki çarpı beşin birinci kuvveti. Bu da dört çarpı beşin ikinci kuvveti. bir çarpı beşin sıfırıncı kuvveti bir eder. bir. Artı iki çarpı beşin birinci kuvveti on eder. Artı dört çarpı beşin ikinci kuvveti. dört çarpı beşin ikinci kuvveti de yüz eder. Şimdi bunların toplamı bize yüz on biri vermeli. Toplamı yüz on biri veriyor mu? Evet veriyor. Demek ki doğru bulmuşuz. İşte bu şekilde yapılır. Sürekli bölüp bölüp duracağız çevirmek istediğimiz tabana. Kalanları işaretleyin, kalanları işaretleyin. En son bölünemeyecek duruma geldiğinde artık burası bölünemez. dört beşe, beşe bölünmez. Bölünemez duruma geldiğinde bölümü işaretleyin ve bu tarafa doğru yazın. Şu şekilde. Şimdi bu soru güzel olduğu için bu soruyu da özellikle belirtmek istedim. Özellikle beraber çözelim istedim. Ben beğendim bu soruyu. Ve özellikle belirteceğim bir kısım var bu soruda. Şimdi şu soruyu şöyle yapacağız. Yine bildiğimiz gibi aynı yollardan gidiyoruz. X çarpı yedinin sıfırıncı kuvveti. Karışık gibi gözüküyor soru ama aslında aa çok basit diyeceksiniz. Hatta çözmüşsünüzdür bile belki benden önce, ben o kadar. yedinin birinci kuvveti. Devam. Hmm, Y çarpı beşin sıfırıncı kuvveti. X çarpı beşin birinci kuvveti. Şimdi bunları toplayalım. İkisini de onluk tabana dönüştürdük mü? İkisini de onluk tabana dönüştürdük. Kaç etti? X artı yedi y. Burası kaç etti? Ee, y artı beş x. Bunlar birbirlerine eşitler miymiş? Eşitlermiş. Şimdi x'i bu tarafa attık. dört x etti. Yani x, e, x'i bu tarafa attık. dört x etti. Eşittir. E, bunu da bu tarafa attık. altı y. Bunları bir de ikiye bölelim. Sadeleştirelim. iki x eşittir üç y etti mi? Evet. Şimdi buna göre bizim değerlerimiz neler olabilir? Onu hesaplayalım. Şöyle x'i buraya yazacağım. Y'yi de buraya yazacağım. Şimdi x'e ben e, üç verirsem y'miz kaç çıkar? iki çıkar. X'e ben altı verirsem y'miz kaç çıkar? E, dört çıkar. X'e ben neden yazmıyor ya? X'e ben e, dokuz verirsem y'miz kaç çıkar? altı çıkar. Okey mi? Seçeneklerimiz bunlar. Artık diğerleri iki basamaklar falan oluyor. Bize de x ve y'nin toplamını soruyor.
Ee, seçeneklerimiz neler? Bunlar değil mi? Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Tabanlara bakıyoruz. yedi ile beş tabanda değil mi? E peki beş tabanında bir şey ben altı olarak yazabilir miyim? Hele dokuz, altı hayatta yazamam. Bunları yazmam e, kural dışı olur, yanlış, hatalı olur. Bu yüzden X ile Y'nin aslında alabileceği tek değerler bunlardır. Cevabımız da beş olur toplamlarında. Evet, şimdi yine bir sorumuz var. Ee, bu soruda şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz nasıl onluk tabanda toplamalar yapıyorsak aynı tabanda olan sayılarda da işlemler yapabiliriz. Mesela beşlik tabandakileri toplayıp beşlik tabanda sonuç bulabiliriz. İşte farklı tabanlarda, yani aynı tabanlarda, ikilik tabanlarda toplayıp ikilik tabanda sonuç bulabiliriz. Mantığını anlatacağım size. Bir de başka bir şekilde çözebilirsiniz bu soruyu uzun yolla. Nasıl? Hepsini onluk tabana dönüştürürsünüz. Yani bunu onluk tabana dönüştürürsün, bunu onluk tabana dönüştürürsün. Toplarsın. Sonra o toplamı beşlik tabana dönüştürürsün ki uzun sürer. Şimdi ben size mantığını anlatayım. Zaten mantığını kavrayınca öyle onluk tabana dönüştürmekle uğraşmayacaksınız. Çok zevkli bir konu. iki yüz yirmi bir beşlik tabanda. iki yüz otuz dört beşlik tabanda. Ve bize de diyor ki bunun sonucu beşlik tabanda. Okey. Biz nasıl onluk tabanda dokuzda biri topladığımızda on ediyor ya ve e, işte kar, yan tarafta bir sayı varsa elde olarak geçiyor ya. Ya da mesela bir şeyden bir şey çıkaramadığımız zaman yan taraftan on elde alıyoruz ya. Burada da aynı mantık geçerli ama onla işlem, onlar, onlar yerine beşleri kullanıyoruz. on elde almak yerine beş elde alıyoruz. İşte on elde vermek yerine beş elde veriyoruz. Hemen göstereyim. bir ile dördü topladık. Kaç etti? beş etti. Buraya ben beş yazabilir miyim? Dikkat edin, beşlik tabanda işlem yapacağım. Ne demiştik? Bunlar aynı olamaz. beş yazamam. O zaman sıfır elde var bir. iki ile üçü topladım. beş. Elde de var bir. altı. altı yazabilir miyim? Yazamam. altıdan beşi çıkaracağım. altının içinde kaç tane beş var? Bir tane beş var. Yani bir tane eldemiz var. Geriye kaç kaldı? bir kaldı. O bir de buraya yazıyorum. Sonra iki ile ikiyi topladım. dört. Bir de eldemiz var. beş. Yine beşi yazabilir miyim buraya? Hayır, yazamam. Bu tarafa bir elde gitti. Buraya ne kaldı? sıfır kaldı. E burada da elde vardı. Elde de direkt aşağı indi. Yani bu işlemin sonucu bu çıktı. A'mız bin on. Aynı onluk tabandaki gibi mantık. Sadece işte eldeler, elde alıp verme hangi tabandaysa o tabana göre yapılıyor.
Şimdi aynı mantıkla bir de çıkarma yapalım. Aynı mantıkla. sekiz tabanında, sonucu da sekiz tabanında istiyor. Ee, altıdan yediyi çıkarabilir miyim? Hayır, çıkaramam. Yan taraftan bir elde alacağım. Yan taraftan bir elde alacağım. Biz onluk tabanda kaç elde alıyorduk? on elde alıyorduk. sekizlik tabanda da sekiz elde alacağız. sekiz ile altıyı toplayın. Kaç etti? on dört. on dörtten yediyi çıkarın. Kaç etti? yedi. Şimdi buradan biz elde almıştık. Eldeyi sekiz olarak almıştık. Dikkat edin. Onluk tabanlarda hep eldeyi on olarak, on olarak alıyorduk. sekizlik tabanda eldeyi sekiz olarak alacağız. Eldeyi aldık. Burası kaç kalmıştı? sıfır kalmıştı. sıfırdan beş çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Yine yandan elde alıyoruz. Kaç alıyoruz? sekiz alıyoruz. Burası da üç kaldı. Burayı da yazayım. Ee, sekizden beşi çıkardık. Kaç kaldı? üç kaldı. Ee, üçten ikiyi çıkardık. bir kaldı. Böylelikle sekiz tabanında işlem, yani sekiz tabanında çıkarma işleminin sonucunu sekizlik tabanda bulmuş olduk. Şimdi çarpmalara bakalım. Şimdi çarpma işlemini de aynı şekilde yapıyoruz. Değişen hiçbir şey yok. Hmm. Başlayalım. üç kere dört, on iki. on ikide kaç tane beş var? iki tane beş var. Yani iki tane eldemiz olacak. E geriye kaç kalıyor? iki kalıyor. ikiyi de aşağıya yazmış olduk. üç kere üç, dokuz. on, on bir. on bir. on birde kaç tane beş var? iki tane beş var. Ee, geriye kaç kalıyor? bir kalıyor. Yazdık bir. üç kere iki, altı. altı artı iki. iki tane de eldemiz vardı. sekiz. sekizde kaç tane beş var? Bir tane beş var. Geriye kaç kalıyor? üç kalıyor. Yani sekizden beşi çıkardık. Geriye üç kalıyor. üçü de buraya yazdık. bir de aşağı olduğu gibi indi. Bu bizim birinci çarpmamız. Şimdi ikinci çarpmaya geçiyoruz. Yani iki ile olan çarpmaya. iki kere dört, sekiz. sekizde kaç tane beş var? Bir tane beş var. Şu eldeleri şuraya. Bir tane eldemiz oluyor bu durumda. Ve geriye üç kalıyor. Ee, iki kere üç, altı. Bir de eldemiz var yedi. ikiyi buraya yazıyoruz. beş de bir elde olarak geçiyor. iki kere iki, dört. Bir de eldemiz var beş. Ee, buraya yazdık. sıfır olarak indi. Bu da bir olarak aşağı indi. Hani beş oluyor ya, beşi yazamıyorum. beşi yazamayınca buraya sıfır yazıyorum. Bir elde de karşıya geçmiş oluyor. Şu şekilde. Bu da beş tabanında tabii ki. Ve bunları topluyoruz. Bunları topladığımızda iki direkt aşağı inmiş oluyor. bir ile üçü topladım. dört. üç ile ikiyi topladım. beş. Ama beş tabanında beş yazamayacağım için sıfır. Yani elde var bir. bir ile sıfırı topladım. Bir de eldemiz var iki.
Ee, bu da direkt aşağı indi. İşte sonucumuz bu oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Taban aritmetiği çok basit bir konu dediğim gibi. Bu kadar, bunlardan ibaret. Görüşürüz.